Anadolu'nun bağrından kopup gelmiş bir yörük kadını. Adı Gülsüm. Adam gibi kadın. Ama kader kötü oyununu ona da oynadı. Deli gibi sevdiği kocası Yusuf'u sulu in mağarası alıp götürdü.
Sen duymayak mı beni Yusuf? Sen bollara niye gittin Yusuf? Evimizde suyumuz yok muydu adam? Ben seni yuver yıkardım ha. Beni nereye korak ettin Yusuf? Ah Yusuf'a. Yaktın acı yerimi Yusuf. Ben bu bana mülkele al bakacağım Yusuf. Ben senin al unutacağım ha Yusuf.
Koca Yusuf öldükten sonra Gülsüm'e koskoca bir servet kalmıştı. Bin dönüm portakal bahçesi, beş yüz dönüm sera bahçesi emrindeydi. Altındaysa son model bir cip vardı.
Alo. He. Yok abam yok, ben verdim portakalı. Aa verdim verdim. Ne edeceksen benim kaça verdiğimi? Verdim abam verdim. Hadi Allah çarşını pazar etsin. Hadi bakalım. Allah'ım ya Rabbil alemin. Allah'ın köpeği. Evvel istediğin parayı vermeyedin ha.
Bu kadar servetin içinde Gülsüm kendi işini kendi görmeyi pek severdi.
Hadi hadi yürü.
Hiçbir işçinin işini beğenmez. Her işi kendi el atardı.
Bu işi ben mi öğreteceğim sana bu yaştan sonra? Ha? Ben mi öğreteceğim? Öyle parayı alması kolay değil. Ben parayı alan da toplamayan. Açık çabuk ol gari be. Boşuna mı öğrenin ne yiyorum ben sana? Ekmek pişireceğiz tacına.
Ulan bu karı erkek gibi çalışıyor maşallah be. Kocası ölmüş ama.
Öf be!
Bu kadar işin üzerine bir de haftada iki gün komşular katmer gününe gelmez mi?
Bir de katmer günü çıkardılar başıma. Ben zepseye mi bakacağım, bahçeye mi bakacağım, sığıra sıpaya mı bakacağım, bir de karılığı mı doyuracaksın Allah'ım. Allah'ım, nereden geliyor bu zıkkım yiyesiceler? Nereden geliyorlar?
Abo, hoş geldiniz, hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Gel gel, hoş geldin.
Bereketli olsun.
Aleyküm gel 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 dur kadın gel.
Bereketli olsun.
Abo.
Kolay gelsin.
Otur otur, sağ olun, sağ olun, hoş
Kolay
Kolay gelsin.
geldiniz.
gelsin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ana kız Kezban maşallah, büyütmüşsün ya çocukça.
Nasılsın? Büyük gari.
Maşallah, maşallah, maşallah. Nasılsın, iyi mi Durgan da bu?
İyiyim, sen nasılsın?
Ne edeyim işte ben?
Sen ne kadar işin içinden ne alakından geldin bir kocaya varsana.
Ne edeyim? Bismillahirrahmanirrahim. Durgan sen ne diyorsun be?
Ne diyeyim, bir rezil oluyorsun baksana.
Bana bak. Bunca malı mülkü ben koyup da nereye gideceğim? Ben sen gibi aç değilim. Ben tok evin acı insanıyım.
O zaman çalışacağım madem.
Ha, ağzını tut.
Tamam.
Ağzını tut, benden kocaya böceğe gidici yok.
Tamam. Ben de bir rezil ol öyleyse.
Hoca da ne iyi adamdı bilin mi? Ne kadar yakışıklı bir adamdı.
Ah.
Çok da iyiydi.
Ah durdu.
Nasıl sesi var?
Elleri de bekledik bana durdu.
Kız bu olmuş da ölmüş dediler. Doğru mu?
İşlerim yandı ya durdu.
Adı Gülsüm, Yörük kadını. Adam gibi kadının hikayesi haftaya da sizlerle.